C H P İl Teşkilatı öncülüğü ile C H P İl Başkan Yardımcısı Ali Abbas Alay'ın gayretiyle üniversite öğrencileri için misafirhane hizmete girdi. Şehir dışından ilk kez şehrimize gelecek öğrencilerin yurt çıkana kadar ve kayıt esnasında geçirdikleri sürede geçici olarak kalabilecekleri bir misafirhaneyi hizmete açan iş insanı Ali Abbas Alay, geçici misafirhaneyi kamuoyu ile paylaştı. Burada kısa bir açıklama yapan iş insanı Ali Abbas Alay, dışarıdan gelen öğrencilerin geçici olarak barınma sorunu olduğunu biliyorduk. Bir misafirhane nasıl yaparız diyerek kolları sıvadık ve elimizden geldiği kadar güzel yer yarattık dedi.
Sevgili dostlar, basın mensupları hepiniz hoş geldiniz. Ee, burayı, bu misafirhaneyi bugün işleme aldık. Dün itibariyle bir arkadaşımızın dışarıda yatmış olduğu haberini alınca e, ilk olarak buraya yerleştirme gereksinimi duydum. E, burayı il örgütüm, il başkan yardımcım Tamer Apiş, ilçe başkan vekilimiz Sayın Reşit hocamızla birlikte bir açılışını gerçekleştirip sizlerle birlikte olma kararı verdik. Burası şehir dışından gelen öğrencilerimizin burs aldıkları takdirde e, misafirhaneye yerleştirmeleri yaklaşık iki hafta, üç hafta gibi bir süre alıyor. Bu süre içerisinde otele yerleştirmeleri yerine burada misafir etme niyetiyle gerçekleştirdik. E, dışarıdan gelen misafirlerimiz olursa hiç çekinmeden örgütümüzün, yönetimimizin kapısını çalabilirler. Herkesin en rahat edebileceği şekilde, konforlu bir şekilde dizayn ettik. Çok süper lüks bir görüntü olmadı ama daha iyisine en azından ön ayak olmuş olur. Hazırlık yapmış oluruz. Seneye daha iyi yerlerde, daha iyi şartlarda misafir etmek istiyoruz. Ben e, katılan tüm arkadaşlara teşekkür ediyorum. Özellikle il başkan yardımcımıza, il başkanımız nezdinde ve ilçe başkan vekilimize, rahatsız olduğu için burada olamadı ilçe başkanımız. Onun nezdinde Sayın e, Reşit hocamıza ve örgütümüze, kadın kolları başkanımıza, örgütlerden sorumlu ilçe başkan yardımcımıza ve yönetici arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Yurdumuz bu saatten sonra açıktır. İhtiyaç duyan bütün arkadaşlar gerek A D D gerek ilçe yönetimine başvurabilirler. Dalga, buzdolabı hepsi düşünülmüş bir şekilde. Birinci katta ve ikinci katta. E, bayanların banyosu ve tuvaleti ayrı, erkeklerin banyo ve tuvaleti ayrı. Devlet yurtları tam kapasite çalışıyor. Öğrencilerin hepsine yetecek kadar yurdumuz var ama şimdi yedekteki öğrencinin birinci sıraya gelmesi yaklaşık üç hafta dört hafta sürüyor. E bu da öğrencinin dışarıda kalması demek. Biz o süreci geçici olarak tamamlıyoruz. Tabii devlet büyükleri bunu da düşünerek ileride herhalde e, o süreci de geçirebilecek bir misafirhane yapacaklardır.